<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm yeğenlerim. Gene manyak psikopatça ve çılgınca çok komik bir video ile geliyorum. Ben ömrü hayatımda böyle bir gülme şekli görmedim. Hele bir de üstüne benim gülmem eklenince yeme de yanında at. Yemin ederim var ya, çamaşır makinesi desen değil, Adile Naşit desen değil, tavuk desen değil. Ya bu adamın gülüşü var ya, daha önce denk gelmediniz zaten ya. Size zahmet bak, likeleri esirgemeyin. Yorumları da esirgemeyin. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayınız ha. Şimdiden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi seyirler yeğenim o. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Dört numara.
Ha buyur.
Bana devreder misin sana zahmet?
Ver şey at. İsteği at.
Attım attım lo. Georgopol arka evlere gidiyorum.
Olur nereye gidersen git, malzeme toplayak da nereye olursa olsun fark etmiyor ya.
Tamam tamam.
Nerelisin?
Konyalıyım.
Yaş kaç?
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Evli misin, bekar mısın lan?
O, elhamdülillah bekarım ya. Daha evlilik düşünmüyorum.
Niye lan?
Şu an hiç ka daha karı dırdırı çekemem şu anda ya.
Yani pezevenkli yaşamak istiyorum diyorsun yani.
Yo pezevenklik demeyelim de yani şimdi <laughs> pezevenklik demeyelim ona ya. Hayatımızı yaşamaya çalışalım.
Ha şaka yapıyorum, şaka yaptım sende.
E, <laughs> peze <laughs> bu yaştan sonra pezevenk mi olunur?
Valla zaten ne varsa o yaştan sonra olur. <laughs>
<laughs> Valla öyle, valla öyle diyorsan öyledir.
Ne iş yapıyorsun?
Ben yurt dışında yaşıyorum. Burada bir restoranda çalışıyorum.
Nerede yaşıyorsun?
Danimarka'da yaşıyorum.
Danimarka'da. Hmm.
He. Ne işle meşgulsün?
Ben çobanım, ben evliyim, benim iki tane karı var.
Maşallah, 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 maşallah.
Ha, yaşım da elli bir.
Amca <laughs> kusura bakma amca, biz yaşını bilemediğinden biraz e, şey davrandık ama kusura bakma. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Sevdim seni bak, sen efendi bir insana benziyorsun. Aferin.
Allah razı olsun. Öyleyimdir zaten.
Ha, en iyisi. Normalde ben bu oyuna giriyorum. Ya bana küfür ediyorlar ya da dalga geçiyorlar biliyorsun.
O ben ne küfürü ne de dalgayı hiç tasnif etmiyorum. Hayatımda hiçbir zaman da etmeyeceğim.
Aferin ulan, yemin ederim var ya, sevdim seni sokaçu.
Ne kaçu?
Sokaçu.
Sokaçu nedir ya? <laughs> Dayı sokaçu ne?
Sokaçu o ee, Racı Hivedik'in yanında bir tanesi vardı ya. Sokaçu. Sen de benim sokaçumsun bundan sonra, kabul.
<laughs> Olur dayı soka... Ve sokaçu olmadığımız kalmıştı. <laughs> Orada olalım.
Bu bir iki numarayla üç numarayla tanışıyorsun.
Ya onlar benim arkadaşım da. Onlar sanırım anne babası uyumaya gitti. Bunlar aynı odada kalıyor herhalde.
Bunlar dişi mi erkek mi lan?
Bunlar erkek.
Ha, isimlere bak.
He.
Tazmanya canavarı yapmıştı adamlar ismini.
Valla her, çok yakın arkadaş bunlar biliyor musun dayı? Bunlar şey partner partner oyunda.
Oğlum bunlar erkek erkeğe mi anlamadım.
Ya öyle değil. Dayı öyle değil. Yani bu oyunda hani lobide böyle partner oluyorsun, böyle yan yana geliyorlar, o kol kola omuz omuza veriyorlar ya. Ha öyle ha.
Ha valla bilmiyorum yani, ben fazla bilmiyorum bu oyunu, giriyorum adam öldürüyorum çıkıyorum.
Ne zamandan beri oynuyorsun?
Valla ben bir hafta falan oldu. Ha vallahi kalaşnikov buldum ha.
Bir hafta falan oldu. He. Yeni yeni başlamışsın ya.
Ha yeni başladım ya kendi kafama göre yani. Yeğenim.
Efendim.
Sen adın neydi ya? Adını söylesene bana.
Ben işte bir numarayım. Zeist.
Orijinal adın ne oğlum? Sen ateist misin? Satanist misin? Kedi mi yiyorsun? Ne yiyorsun lan?
Ya bana hep öyle diyorlar ha. Valla ne ateistim ne deistim ne şey mi. Yani kedi medi de yemiyorum. Elhamdülillah Müslümanım. Benim ismim çok güzeldir yani.
E nedir oğlum ismini söyle, niye bu kadar tereddüt ediyorsun lan?
<laughs> Turgay benim ismim. İlk değişimde anlamayacağız. Zor, zor çünkü.
E tamam Tugay lan.
Dayı yanında bot var.
<laughs> Beynini patlattım, merak etme yeğenim.
Ee, ding ding sesler geldi dayı zaten. Ben fark ettim onu.
Herhalde yani yeğenim. Sen ne sandın beni?
<laughs> Yani, <laughs>
Ya burada silahların ismini sıçar koyuyorlar, bilmem poh koyuyorlar, bilmem burayı koyuyorlar, burayı koyuyorlar. Yemin ederim böyle bir şey.
sıçar mı koyuyorlar?
He.
Dayı sıçar ne ya?
Sıçar sıçar, seçereleme ne.
Seçerlemene mi?
He öyle yazıyordu üstünde.
O dayı skarledir ya.
O galiba sıçar mıçar bok mok bir şey yazıyordu üstünde.
O İngiliz... <laughs> Sı- Sıçarı, sıçar iyiymiş ya. Dayı dikkat et, elinde mel- eline meline yapar. Sen onu bırak elinden ha. Elindeyse bırak onu. O eline meline eder ha. Sen onu tutma elinde.
O ne lan? O nasıl bir gülme şekli ulan?
<laughs>
Oğlum sen çamaşır makinesi gibi gülüyorsun lan.
Ne gibi gülüyorum?
Çamaşır makinesi ulan.
Ne çamaşırı dayı? <laughs> Ya herkes bana böyle diyor. Niye benim gülüşümle alay ediyorsunuz?
Yok oğlum alay etmiyoruz da Adile Naşit gibi gitti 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 gitti. O nasıl bir şey lan?
<laughs>
Oğlum sen iyi misin lan? Oğlum bu kalp krizi geç baş. Sarhoş musun oğlum sen?
Uy, öleceğim lan. Dayı sen nereden geldin ya başıma?
Oğlum sen sen mi gülüyorsun? Evin içinde martı mı besliyorsun?
Yok vallahi yemin ediyorum benim ha. <laughs> Yalnız elimde olan.
Oğlum bu nasıl bir gülme şekli?
Ya ben gülüyorum.
Yemin ederim var ya. Aynı tavuğun kıçından çıkan yumurta gibisin lan.
<laughs>
Abo adam kalpten gidecek ulan.
Ulan nefesim kesildi. Dayı az soluklan lo. Ne diyorsun dur bir. <laughs>
Oğlum senin gırtlağına ne kaçtı lan? Vallahi lan.
Oğlum sakin ol lan.
Ya, dayı.
Oğlum sen neye gülüyorsun oğlum? Aç açıkta çıplak kıçımız mı var lan? Abo oğlum senin içine ne koşmuş?
Of, dayı dur, nefesim kesildi, dur dur. Dayı.
E de oğlum ben boğazına bir şey mi sokuyorum nefesin kessizine? Kendi kendine gülüyorsun.
<laughs> Hello. Ben bugün öleceğim ha bu yüzden. <laughs> Valla diyeceğim gideceğim ha bu gülmek yüzünden. Ölerken giden tek insan olacağım ha.
Ölerken.
He ölerken.
Oğlum beni de güldürüyorsun lan. <laughs>
<laughs> Ya, ola-
Oğlum kendine gel lan. <laughs>
Ya, oğlum bana diyor kendi gülüşüne bakmıyorsun ha dayı. Yani seninki de olacak şey değil ha.
E de oğlum ben senin gibi tavuğun kıçı gibi gülmüyorum ki lan.
<laughs> Ya benimki tavuğun kıçı gibi, senin de başı gibidir ha. Fark ne? İkisi de ikisi de tavuk.
Yani valla senin sonunu hiç hayri görmüyorum. Yemin ederim. Yani sen var ya hani Allah bu defa oğlum bak ölüm ölüm karşımıza şey olma lan.
Vallahi ben e, dört yıldır bu oyunu oynuyorum. dört yıldır tanıştığım herkes böyle. E, yani <clears throat> ben böyle gülüyorum. Başınıza kalırsam da <laughs> gülün yani. Siz de inşallah <laughs> benim gibi gülün.
Sen sarhoş değilsin değil mi lan?
Tek kötü huyum e, sigara. Onun dışında bir şeyim yok.
E oğlum, oğlum bana niye anlatıyorsun kötü huylarını?
E,
Sanki ben senin nüfusuma mı alacağım lan? Aha.
ay, boğazım ağrıdı.
Aa gel sokaço benimle gel.
Sokaç mu? <laughs> He o, o benim. Dur geliyorum dayı dur. Benim o dur. Ula ha o.
Gel sokaço gel şunlara bir soku ver bakayım.
Dur geliyorum. O iş bende. Geldim geldim. Yalnız aramızda dört yüz elli metre var. Nereye geliyorum? Siz ne ara gittiniz o kadar ya?
Gel lan gel. La oğlum gel gülmeyi bırak gel, Allah senin belanı vermesin.
Ayıptır var.
Gel de adamlar var burada da.
<clears throat> Dur dur geleceğim dur. Dur. Uça uça geliyorum ha.
E de gel de.
Ula ula. Geldim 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 geldim. Bekle bekle bekle. Ya işaret atabiliyor musunuz?
Sokaço gel buna vur.
İşaret.
İşaret önünde yeğenim.
Dayı önünde de nerede?
Ne bileyim herhangi bir yerde galiba.
Herhangi bir yerde olur mu? Önündedir. O nerededir?
Aha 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 konteyner konteyner.
İyi bak iyi bak.
Gel gel aha aha şeyin üstünde gel lan.
Nerede nerede? Telin üstüne mi çıkmış? Nerede? Dayı konum at konum. Konum atamıyor mu? Aha. Vallahi vurdu ha.
Aha oğlum gelsene buraya, adam burada lan.
Geliyorum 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 dur. Dur dur beni heyecanlandırma dur. Bu ters yüzüyor lan. Aha, geldim ha. Az kaldı. yüz elli metre kaldı.
Oğlum cinavara sıktılar.
Geliyorum hemen. <clears throat> Geldim geldim bir saniye. Benim boğazım ağrıdı ya. Güle güle bir hal oldum anasını satayım. Bu ne ya? Dayı ben geldim ama sen işaret atman lazım. Ben adamları görmüyorum. Açık geliyorum bak.
Oğlum sıksana üç numara. Üç numara yazsana. Oğlum gel gel. Sokaçu gel sokaçu. Sokaçu gel yeğenim.
Dayı ölme ha.
Ha. Üç numara gelsene bana üç numara. Kaldır beni canavar ha. Ha sağ olasın.
Tamam tamam bunlar bitti.
Bitti mi sokaçu?
Kurtul kurtarıyorsunuz değil mi?
Ha burada da var.
Tamam.
Tazmanya'nın yanında da var.
<clears throat>
Canavar git Tazmanya'nın yanına. Oğlum isimleriniz de farklı, görüşleriniz de farklı. Nasıl insanlarsınız ya?
Valla <laughs>
Nerede sokaçu?
Wow, siz bu sporu yapıyorsunuz ha. Valla bizimkiler konuşmuyor ama yani onlar da fena oynamıyordur ha.
Seninkiler zaten yandan yemiş gibiler.
<clears throat> Ya ya benimkiler <laughs> sesleri açık olunca aslında çok daha güzel oynuyorlar ama böyle şeyli, konumlu monumlu güzel oynuyorlar ama bugün işte bugün böyle oldu.
Demek ki bugün çok yandan yemişler.
Valla olabilir. <laughs> Oh, hem de ne biçim. <laughs> Allah belanı vermesin. Bir de bana diyor.
<laughs> Oğlum yeter ya, o kriz geçireceğimize Allah belanı vermesin. Kıçımıza çıba çıkacak şimdi ya.
Ulan karakter uçtu gidiyor. Karaktere hakim olamıyorum. Dur. Tablet düştü elimden ya. <laughs> Hello da yeter ha.
Tabildot mu düştü elinden?
<clears throat> Şey dayı ben şeyde oynuyorum ya, tabletten oynuyorum ya. Tab tabldot değil değil. Bu dört beş yemek değil.
Oğlum tabildot ne alakalı lan?
Tabldot işte bu tablet büyük televizyonun küçüğü olan var ya. <clears throat> Ben sana bunu nasıl tarif ederim ki ya?
Ama bunda iki sekiz var.
Hani silahınız var mı takacak? Şey var mı ya, uzun şarjör falan var mı sizde? Ola bizimkiler, siz normalde her gün loot mut verirsiniz. Siz bugün niye loot vermiyorsunuz?
Demek ki çıban kaçmış bunlara.
Hani uzun uzun şarjörünüz var mı ya? <laughs> Dur. <clears throat> Dayı o, o, o onu <laughs>
Oğlum yeter la oğlum. Allah senin belanı vermesin. Yemin ederim ben nasıl bir tarikata denk geldim lan? Oğlum seni ailede kim böyle gülüyor? Anam mı böyle, babam mı gülüyor? Kim böyle gülüyor?
Ya benim ailede <clears throat> kimse böyle gülmüyor. Babam çok sinirli, böyle gaddar bir adamdır. Annem de böyle <laughs> çok ponçiktir. O asla gülmez.
Oğlum gel buraya gel gel oğlum gel, havuz var, havuzun içindeyim.
Ben böyle
Oğlum gel bunu sürsene oğlum, senin kör gözüne tüküreyim mi?
geliyorum dayı, gel, dur geliyorum.
Oo, osuran araba yapmışsın. Hayırlı olsun.
Val <laughs> dayı.
Oğlum kendine gel lan. Oğlum yerinde durmuyor. Oğlum dursana ulan. <laughs> Oğlum gülerken nasıl yapıyorsun sen şimdi ya? Oğlum gülerken dönüyorsun lan. Kendini mi kaybettin?
<laughs> Oh, e, Dur dayı, tablet gitti. <laughs> Ya hayrına bir şunu kullansın ya.
Dur ben kullanayım dur.
Hadi.
Dur dur. Yoksa başımızı Afyon'dan kıçımızı Kayseri'den toplarız.
Öyle öleceğim öleceğim. <laughs> Yalnız evde <laughs> ben bu şekilde devam edersem beni yarın evden atarlar. <laughs>
E de oğlum gülme sen de oğlum. Sanki kıçına çıban batmış lan.
E ya o elimde olan bir şey değil ki.
E tamam da oğlum nedir bu? Jop mu soktular sana? Çıban mı soktular? Patlıcan mı girdi sana? Ne oldu?
Ya <laughs> dayı valla ben sen gelene kadar iyiydim. Sen geldin <laughs> böyle oldu. Normalde ben bu kadar gülmem ama bugün <laughs> böyle oldu, idare edin ha.
Oğlum ne idare edin yemin ederim sabahtan beri bizi veremedin lan.
<laughs> Ya niye verem oluyorsunuz işte, benimle beraber siz de gülüyorsunuz.
Oğlum korkuyorum lan bir şey olacak sana lan.
Valla hemen ya o kolay kolay bir şey olmuyor ya. Ben kendim yani yaklaşık yirmi sekiz yıldır böyleyim.
Oğlum sen üç numarayı bırakıp da gelmişsin lan.
Ya o arabayı sen kullanıyordun.
E geri zekalı arabayı ben kullanıyordum da sen talimat verseydin.
<laughs> Ben ben sana neyin talimatını vereyim? Ben o sırada kendimde değildim.
Ya lan sana belanı verin. Üç adamı orada bırakıp gelmişiz lan.
<laughs> Ya neyse adam kendi gelmiş ya. Önemli değil. Bakayım. Eyvallah gelmiş.
Hadi gel hadi gel. Gel sokağa bak ben seni sevdim ha.
Hadi biz <clears throat> hadi alana giriyoruz, alana, hadi gidelim. Hadi hadi hadi. Dayı bak bu defa da siz geç kaldınız ama acele edin.
Gel bak bundan sonra beraber oynayalım ha sokağa.
Olur olur gel.
Üç numara gel.
Ha, biz dört on üç <clears throat> Dayı, oğlum bizimkiler telefonla arıyor.
Kaçından çıban çıksın inşallah gel.
<laughs> Yemin ediyorum diğer odadan. Allah Allah'ıma beni beni biplerler ha. Ya bizimkiler. Ya ben çok ses çıkartıyorum ya. Biz apartmandayız şimdi. Gülerken ister istemez ses çıkıyor benden. Tabii normal bir şey bu. Ee, az önce kardeşim aradı. Biraz daha gülersen babam arar. Sonrasında anam gelir. Anam o tableti benim artık nereme yani anam bana ne yap ne der bilmiyorum.
Vallahi artık kaçına monta edecek yani başka yolu yok.
Bunlar nerede ya?
Yani büyük ihtimalle ederler yani. Hem de katkısız yani direkt.
Yani ben zırzoba geldim. Koru beni sıkaçu, bırak şimdi tableti mableti. Gel o zaman.
Tamam tamam dayı ben sen koru. Dur ben sana şimdi bir tane sis atarım. Seni orada hiç kimse görmez. Ben de bunların hepsini vururum inşallah. Tabii görebilirsen. Şu <clears throat> şu ağacın arkası.
Oğlum adam Allah sokaçu.
Kitleyim ben. Adamı gördüm. Arkadaşına gitti o.
Bekle geliyorum sokaçu.
Gel dayı gel.
Nerede lan arkadaş?
Bak şu evin hemen köşesinde.
Aha. <laughs>
<clears throat> Aha dayı beni vurdular.
Nerede lan?
Vallahi bana kaydılar. Ha, Allah belanızı versin. Yatmış orayı bir yere ya.
E oğlum sokaçu dedik sana, sen nasıl gidersin pok yoluna?
Vallahi beni götürdüler. Tabii kaldıramıyorsunuz da sahalan da gitti. Dayı sen yaparsın, ben sana güveniyorum. Bak hemen o camda ha, gördün onu. Ha vur onu.
<laughs>
Ya sen on numara beş yıldız oynuyorsun ha. Yemin ediyorum on numara beş yıldızsın.
Sağ ol babişim. Teşekkür ederim.
Dayı bebişim bebişim ayıp olmuyor mu ya?
La oğlum bırak şimdi. Aha. Oo, burada M yirmi dört var. Bekle ben şimdi onlara jopi sokacağım.
O dayı bu alanda M yirmi dördü ne yapacaksın?
Sen iyi izle yeğenim.
<clears throat> Bak o şeyin orada, kilisenin orada adamlar var. Oraya bir bak istersen.
Bekle yeğenim. Orayı papazına, papaza çevireceğim onları. Bekle. Oğlum iki sekiz almıştım lan. Gençler bizim kanala girmemiz lazım. Gelin lan kaçınızdan çıban çıktıkları gelin. İki numara papazın evin oradan git. Yeğenim sen dayını izle bak. Sokaçu bak dayı nasıl oynuyor bak izle bak.
Dayı ben izliyorum seni dayı. <clears throat> Sen hiç bir hafta oynuyormuş gibi gözükmüyorsun ama hayırlısı bakalım.
Oğlum ben bu işin kompedanıyım la.
Kom ne de, nedeni sen?
Kompedanıyım yeğenim.
Kompeten nedir dayı? Yeni bir kelime öğrettin sen.
Ha adam var lan.
Kompeten. Aa, adam var orada dayı, gördün onu? Ha vallahi. Bak oradan çıkacak ha. Ha. <clears throat> Dayı Groza'ya altı x takılır mı? Aha vallahi canavar gitti. Tazmanya kaldı. Bu ikilinin normalde hiçbir maçı win almadan bitirmezler.
Ana arvadın her yerde adam var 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 beni yatıracaklar oğlum. Ya ne alakası böyle şey ya.
<clears throat> İki numara dayı kaldırman lazım. Tazmanya sen yaparsın, ben sana güveniyorum, haydi. Aslanım benim ya.
Vallahi billahi yemin ederim var ya.
Resmen resmen <laughs> resmen bu <laughs> resmen bu oyunu oynamak için doğmuş.
Kıçından çıban çıktı diyelim ama çıkmasın.
Ya ne halat gelsin oğlum, adam bizi gene yatırdı ya.
Allah vallahi beni vuracak. <clears throat> Ay valla öldünüz siz ya sanırım. Herhalde öldünüz ha.
Korkma korkma yeğenim.
O al- alan dışını öldü ha. O alan dışını öldü. Sen kit basman lazım ama.
Bir dakika yeğenim, bir dakika.
Kit kit. He. Daha şimdi hepsinin içinden geç. Kıyameti koparman lazım sen şu anda.
Sokaçu gel benimle.
Sokaç öldü ya.
Bekle bekle bekle.
Yalnız ben bu Sokaç ismini sevdim ha. Arkandaki evde de adam var dayı. Arkandaki evde adam var.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Adamda A V M vardı ha, dikkat et.
Awesome.
<clears throat>
Kaç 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 Sokaçu kaç.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Gördün?
Çok iyi. Dayı vallahi
Awesome.
ben inanmıyorum sen bir haftadır oyun oynuyorsun.
Yani biz bu işe gönlümüzü verdik la.
Vallahi bu gönül mönül işi değil dayı, sen bu işi yapıyorsun. Yani gönülle de olacak iş değil bu. Sen maşallahın var.
Yani ben biliyorum, ben torunlar öğretiyor. Adamlar nerede lan?
Vallahi görmüyorum ki. Ben seni izliyorum ama. <clears throat>
Watch out!
Yani bir kere daha oynuyor mu lan?
Olur dayı, neden olmasın? Tabii ki de oynarız.
<laughs> Neredesin lan? Sokaçu gel. Var ya buraya gel, buraya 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 buraya. Adam var orada ulan, gel seni vur. Allah senin belanı vermesin. Kaçından çıban çıksın emi.
Marked a location.
Adam nerede lan?
<clears throat> Adam o sisin oradadır. Başka nerede olacak? Son bir kişi kalmış. Hemen raşa çıkmanız lazım sizin ama. Alanda değilsiniz ha.
Oğlum adam. Ha vallahi gördüm, bekle.
<laughs>
<clears throat> Dayı sen bu işi bir haftadır yapmıyorsun. Sen bayağıdır oynuyorsun bu oyunu. Eline kolunuza sağlık.
Sağ olasın. Beni al, ben sen beni lobiye al, ben sana söyleyeyim ne zamanda bir oynadığımı.
Tamam olur gel. Gel başım gözüm üstüne gel.
Vallahi değil lan, alacağım değil mi?
Alacağım alacağım almam mı?
Ha iyi, almazsan kıçından çıban çıksın.
<laughs> Olur dayı.
<laughs> Ya yemin ederim çok iyi insanlardı la. Yemin ederim ha. Bekle la, söyleyeceğim kim olduğu ama. Geldi mi lan çamaşır makinesi? <laughs>
<laughs> Dayı hoş geldin. Ne? <laughs> Eline koluna sağlık.
Sağ olasın, senin de hoş buldum. Allah razı olsun.
Ey valla dayı. Şimdi önce bir bir şey demek istiyorum. Yani cidden eline koluna sağlık. Ben senin bir haftalık bir oyuncu falan olduğunu öncelikle inanmıyorum. Sen kesin yanında bir torun morun var. Sen onun eline verdin o dört parmak, beş parmak, altı, yedi onlar yapıyor bir şeyler böyle. Antin kuntin hareketler. Kesin o oynuyor. Ben inanmıyorum. Sen kulaklığı taktın o da oynuyor sadece.
Yok la, vallahi ben oynadım.
Ya dayı ya şimdi yeme bizi burada ha.
La vallahi ben oynadım la.
Arkada ya lobiye geldik arkadaşlar da da konuştuk. Onlar da dedi ben ilk hafta e, ateş etme tuşunun nerede olduğunu bilmiyordum.
Yok la.
Ya vallahi sen bir haftada böyle oynuyorsan senin birinci ayını, birinci yılını düşünemiyorum. Yani sen maça girdin mi komple harita temizler çıkarsın.
Herhalde yani yeğenim, yaparız biz bu işi.
Vallahi bu gidişle yaparsın. Yapmışsın zaten dayı, daha ne yapacaksın?
Aha gene devreleri yaktın.
Ola basacaklar benim odayı ya.
Oğlum sakin ol lan. <laughs>
Ya <laughs> bir de benim gülüşüme şey diyor ona. Ne çamaşır makinesi, seninki de süpürge makinesi. O nasıl bir gülüş?
Doğru diyorsun valla, benimki de bozuk, seninki de bozuk lan.
<laughs> İkimizin de bozuk. <laughs> Dayı tekrardan eline koluna sağlık. Cidden yani bu şekilde ilerlersen sen e-sporcu da olursun. Ee, sen yaparsın bu sporu. İyisin, cidden iyisin.
Yani ben zaten her sporcuyum. Bak ben normalde, bak ben sana bir şey açıklayacağım, tamam mı?
He, tamam açıkla dayı.
Ben normalde bu oyuna girdiğim zaman benle dalga geçerler.
Hı,
Ben de derslerini veririm. Tamam mı? Ben kendim yanlış anlama bir haftalık oynamıyorum. Tamam mı?
tamam.
İkinci sezondan beri oynarım.
Belli zaten.
Ee, ben kendim bir YouTuber'im yeğenim.
Ey maşallah. Sen YouTube hesabından var dayı. Ya
Oğlum ben YouTuber'ım, YouTuber.
sen YouTuber'sin. Tamam. Tamam. Niye bağırıyorsun?
Bağırmıyorum, açıklıyorum. Ben normalde insanlara açıklamıyorum ders verdiklerime.
Ya da ne bileyim şey bak ama senin kalbinde bir güzellik var.
He.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Allah razı olsun. O, o senin güzel bakan kalbinin eseridir dayı.
Allah razı olsun.
Dayı kanalın ismi falan ne? Biz zaten çok oyuna giremiyoruz. Belki arada gireriz. Destek olmak için böyle bir izleriz mizleriz bir şeyler yaparız. Belki beğeni beğeni atarız.
Benim kanalın ismi aynı la, X on dayı ya çıkıyor. Ya zaten ben bunu kayıt aldım. Müsaadeniz varsa paylaşacağım. Yarın izlersin kendini. <laughs>
<laughs> Dayı. <laughs> Ay, ben kendi gülüşümü izlemek çok değişik olacak ama olur dayım izlerim tamam. Başım gözüm üstüne paylaşmak istersen paylaş, sıkıntı yok.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hiç dertte ne demek ya, rica ederim, sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Oğlum ben sana ekliyorum lan. Bazen yayına gelirsin lan.
Olur dayı gelirim, ne demek? Ayıp ediyorsun. Ben zaten çok giremiyorum. Ha, geceden gece çalıştığım için giriyorum da. Ama yani oyunda olursam, müsait olursam başım gözüm üstüne elbette gelirim.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ben müsaadeni istiyorum.
Ne demek, rica ederim.
Çılgın çocuk. Sokaçu.
<laughs> Müsaade senindir dayı. Allah'a emanet ol. Kendine çok dikkat et.
Allah razı olsun. Bir kusurun varsa kusura bakma.
Ee, inşallah tekrar görüşme. Yok estağfurullah. Asıl sen kusura bakma. Bir kusurumuz olduysa sen kusura bakma.
Estağfurullah. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler dayı. Allah'a emanet sen de.
Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Valla söylemeyecektim ama efendi insandı. Yemin ederim ya. Güldürdü yani gece gece. Allah razı olsun. E siz de bunun şerefine like, yorum, abone olmayı unutmayınız da. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yani takip etmeyi unutmayınız. <laughs>